Selamlar arkadaşlar, bugün sizler ile BS oynayacağız. Likelere, yorumlara abanalım. Kit ile girdim, sonumuz hayır olsun.
Git.
Savaş topunda da kit seçilir mi bilmiyorum.
Senin aşkın bana bir tuzak. Git.
Ortaya daldım ama 52 ortalık.
Yakışanı yap.
Bastım.
Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak. Senin
Şimdi sen nane yemedin mi?
Salak gibi atamadım.
Bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. O kadar insan varken lan bana ne diye.
Az kaldı.
Geldin de karıştırdın kafamı yine. Geceleri düşünürdüm, kuşkulanırdım. Hevesi kaçar da benden gider mi diye. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni. Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden, neden, neden bıraktın? Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Çıktı. O terörist be.
İzlediğiniz için teşekkürler, yorum ve likelere abanalım, aboneyi de unutmayalım.